Sizlerden bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Cumartesi günü saati daha belli değil. Sizinle birlikte canlı yayında olacağım Nonolive'da. Dünkü videomda da ID'yi attım. Gelin sizinle beraber kupa kasalım. Jessie ile çok güzel kupa kasıyorum bugün arkadaşlar. Ama dur, yanlışa girdik değil mi? Çok büyük bir yanlışa girdik. Neyse, yeneriz maçı da hızlıca. Çok da kasıyorsun ama. Tamam, hepsi öldü. Hepsini öldürdüm. Şöyle bir derken de. Şöyle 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 attım attım attım. Evet, şunu şuraya at. Sal maçı, sal maçı, sal. Ay, çok kötü durum, çok kötü durum. Durumlar çok pis kötü. Acilen gitmemiz lazım. Ha, tamam tamam, şimdi durumları iyi oldu. Şimdi durumlar iyi. Bizim acilen şu şekilde buraya gelmemiz lazım. Ne yaptım be? Ben de şaşırım bir şeyler yapıyor diye. Çok iyi arkadaşlar. Nereden çekiyoruz? Tamam. Sizinle birlikte canlı yayın yapacağım. Buradan kod oluşturacağım. Sizler de gelebileceksiniz. Bu kod sayesinde sizinle birlikte maçlar atacağız. Yayınımız yarım saat olmasını bekliyorum. Cumartesi günü yapacağım. Arkadaşlar, cumartesi günü sizinle birlikte kupa kasacağız. Nonolive'da. Nonolive linkini açıklama kısmına koyamadım. Ama önceki videoma şeyini atmıştım. ID'sini atmıştım. Bir önceki videoma arkadaşlar. Bu videonun altına da atarım ID'yi. Cumartesi günü, yanlış anlamayın. Pazar falan değil. Haftada bir kere böyle cumartesi günleri canlı yayın yapmak istiyorum. Neden yapmak istiyorum diye soracak olursanız. Çünkü hoşuma gidiyor. Bir de kupa kasmayı çok seviyorum. Pek sevmesem de yine idare eder ya. Şunun arkasından doğru sıkıştırabilir miyiz? Vallahi sıkıştırdık. Ay dur dur dur. Neyse, öldü değil mi? Tamam, galiba ölmemiş. Az uyanık değilsin kardeşim ya. Ne ettin öyle? Şu daha da atıyor bak. Az uyanık değilsin ya. Sana gıcık oldum da. Çok uyanıksın. Ay. Ne yaşadık öyle biz önce de öldük değil mi? Evet, öldük. Tamam, sıkıntı yok.
Çok iyi. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız gerçekten çok güzel. Neredeyse ben bunu yarın 600 yapabilir miyim, yapabilir miyim? Düşüneceğim. Böyle kupa kasarsak yapamayız büyük. Ama eğer şöyle onar onar kasabilirsek çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Yarın mutlaka Nonolive'a bekliyorum. Yarın. Yarın nereden çıktı ya? Cumartesi günü mutlaka gelin. Sizinle birlikte kupa kasacağız. ID'yi de atacağım. Kanalın yorumunu atacağım. Yapabilirsem açıklama kısmında linkini atarım. Yapabilirsem. Büyük ihtimal yapamayacağım ama. Siz Nonolive diye girin Google'a arkadaşlar. Pazar, cumartesi günü. Şöyle yapın. Şuraya atalım. Ay ne kestin kardeşim. Siz cumartesi günü Google'a yazın ki Nonolive diye yazın. Sonra arama kısmına da ID yazarsanız mutlaka çıkacaktır. Beraber kod açıp ne kodu be? Şey yapıp takım kodu oluşturup sizinle birlikte kasmak istiyorum. Ya kardeşim boşuna uğraşma. Öldün işte. Gaza sıkıştırdım seni. Bana ne kardeşim, ben sana taktım. Sen beni biraz önce kesiyordun hop. Tamam. Bu kadar. Çok kolay. Ha? Şunu şeyini. İş. Tamam. Çok kolay bir şekilde yeniyoruz. Görüyorsunuz. Şunu da şuraya bas. Ah be. Kardeşim uğraştırıyorsun ya. Öldün işte. Öldün. Bu kadar basit. Öldün. Yalnız ben Jessie'lere korkarım ya. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Siz seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Cumartesi günü herkesin Nonolive'a bekliyorum. ID'yi de atacağım. Arama kısmına ID'mi yazarak benim MUMİ Boncuk her içerik çıkacak. Ya cumartesi günü büyük ihtimal saat öğlenleyin yapacağım canlı yayını. Herkesi bekliyorum. ID'yi tekrar atacağım. Yorum kısmına oradan bakarak pazar, cumartesi günü canlı yayıma gelebilirsiniz. Nonolive'a gelebilirsiniz. Dükkanda bize uygun bir şey var mı? Yok. Pek bize uygun bir şeyler yok.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Nonolive'a bekliyorum herkese. Her cumartesi günü. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Linkini de koymaya çalışacağım yapabilirsem. Büyük yapamayacağım. Neyse, görüşmek üzere. Yorumlara ID'yi atacağım. Oradan girebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.